Son durum nedir şu anda kripto dünyasında?
Öyle aslında 2017 senesinde bir ilgi çok fazla artmıştı. Aynı ilgi 2021 senesinde de arttı. Tabii 2017 senesinde biz borsayı açma kararı aldığımızda, kripto para borsası Bitlo'yu açmaya kararı aldığımızda bizim gibi yüzlerce kripto para borsası açılma kararı almıştı. Fakat bu bir döngü. Kripto paraları takip eden arkadaşlar bilirler. Her 4 senede bir ciddi bir ilgi artışı ve fiyatlarda bir yükseliş gerçekleşir. Dolayısıyla 2017 senesinde 120'den fazla biz rakip analizinde çıkardığımız firma vardı. Toplasanız 3 tanesi ayakta kaldı. Aynısı 2021'de de çok fazla talep olunca çok fazla sayıda borsa açıldı ve bunların önemli bir kısmı kapanacaktır. Birçoğunda gördüm.
Neye bakmak lazım? Neye dikkat etmek lazım mesela? Yeni giren bir borsaya girip girmemede oradaki şey nedir? Kritik mesela 2-3 konu başlığıyla söyleseniz.
Aslında yani geçen programda söyledim. Hiç sonuçta bizim yaptığımız iş baktığınızda aşağı yukarı aynı. Size alım satım yapma imkanı veriyoruz. Dolayısıyla da güvenlikle ilgili bir tereddütünüz varsa blockchain buna çözüm getiriyor. Siz kendi varlıklarınızı kendi cüzdanınıza çekebiliyorsunuz. Yani son kullanıcıya bakması gereken en önemli konu kaç liradan alıp kaç liradan sattığıdır aslında. Yani eğer almak ve satmak arasında ciddi bir fark yoksa, yani orada bir zarar edeceği bir durum yoksa aşağı yukarı hepsi aynı işi yapıyor kripto para borsaları. Biz zaten bunun farkında olduğumuz için yapmaya çalıştığımız ürünümüzü geliştirmek. Bizim ziyaretçilerimize, bizim müşterilerimize daha iyi ürünler sunmak. Bunun için hayatlarını kolaylaştıracak, daha kolay alım satım yapmalarını sağlayacak, hatta kararlarını da daha kolaylaştıracak ürünler çıkarmaya çalışıyoruz. Bunlardan
Bunlardan biri de Gram Gold Token mi? Yeni mi çıkartıyorsunuz? Nedir bu? Farkı ne? Altınla alakası ne tam olarak?
Bu Gram Gold Token 1 gram altınla eşdeğer bir kripto para aslında. Siz bir adet Gram G aldığınızda 1 gram altın almış gibi sizin adınıza o para tamamen rezervlerde saklanıyor. Dolayısıyla da hızlı bir şekilde kripto para şeklinde Gram Gold alıp Gram Gold satabiliyorsunuz. Bunun yurt dışında benzer örnekleri var. Ons cinsindeydi bunlar. Dolayısıyla Türk kullanıcısı bunu çok iyi onsla çok fazla alım satım yapmadığı için pek bilmiyordu ama şu anda biz buna çözüm getirmek için Gram Gold'u getirdik. Dolayısıyla Gram Gold aldığınızda 1 gram altın almış oluyorsunuz. İstediğiniz zaman 7/24 spread, yani arada alım satım farkı çok düşük olacak şekilde alıp satabiliyorsunuz.
Bunun dışında bir de Bitlo sepet tokenları çıkardık. Gene kullanıcılarımız rahat bir şekilde alım satım yapabilsinler diye. Çünkü baktığımızda bizde finans okur yazarlığı çok düşük. Ve insanlar kripto para deyince ne alacaklarını da çok iyi bilmiyorlar. Biz bir Token 10 adında bir token çıkardık. Bu Token 10 da riski daha düşük 10 tane en kaliteli projeyi listeledik. Her birinin içerisindeki oranı belirli oranda biz belirledik. Araştırma ekibimiz belirledi. Token 25 diye bir tane gene kripto paramız var. Bu da biraz daha riskli ürünlerin olduğu bir sepet. Bunlar dışında 4 tane de ayrı sepet var. Şimdi bunlar bir tanesi Metaverse ile alakalı, bir tanesi merkeziyetsiz finansla alakalı. Siz Metaverse ile ilgili kripto paralara yatırım yapmak istediğinizde hangileri olduğunu bilemiyorsunuz, hangilerinin kaliteli, hangilerinin kalitesiz olduğunu bilemiyorsunuz. Biz bunun adına bir sepet oluşturduk. İçerisinde yaklaşık 10 tane ayrı kripto para var. Burada bu sepetler aynı zamanda bir kripto para olduğu için kendi cüzdanlarına da çekme imkanı veriyoruz. Daha da güzeli gene blockchain'de aldığı kripto paranın gerçekten karşılığı olup olmadığını da listeliyoruz. Böylelikle gerçekten aldığı varlıkları alıp almadıklarını da 7/24 takip edebiliyor insanlar. Böyle bir avantajımız var. İleride bunu biraz daha teknolojik anlamda geliştirip insanlara bunları merkeziyetsiz finansta da bozabilmelerine imkan sağlıyoruz.
Evet.
O da çok güzel olacak.
Peki. Mustafa Bey çok teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Sağ olun.